Arkadaşlar merhaba, ben Halil İbrahim. Bestami kardeşimle birlikte sizlere bugün iki monitörü bir bilgisayara bağlamayı göstereceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Yani bu videoda yapacağımız şey bir nevi bir bilgisayarı iki bilgisayara çevirmek gibi bir şey mi oluyor?
Aynen öyle oluyor. Şimdi arkadaşlar bu bizim hayatımızda farklı kolaylıklar getirecek. Mesela 2 oyun, 3 oyun, 4 oyun aynı anda oynayabileceksiniz bilgisayarın kapasitesine, sistemine göre. Veya sosyal medyada farklı farklı kullanıcılarla gezinebileceksiniz. Farklı YouTube, aynı anda sosyal medyada gezinirken YouTube'dan video izleyebileceksiniz. Ya da Excel ve Microsoft Office uygulamaları üzerinden birden fazla çalışma ortamı sağlayacak size.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Yani bu zamana kadar, bu yaşıma kadar internetten film izlerken arka plandan Facebook'tan, Twitter'dan bildirim geliyor ve filmi dondurup durdurup o bildirime bakıyorum ve bu şekilde ben filmden ne izlediğimi anlamıyorum.
Yani aynen öyle.
Yani gerçekten bu dediğimiz yöntem bence
Yani film izlerken aynı anda sana kimin bildirim gönderdiğini, kimin mesaj gönderdiğini görebileceksin.
benim gibi eminim birçok kişi bu sorunu yaşıyordur.
Aynen öyle.
Yani şu diyelim şu ekrandan filmimizi izlerken arkadaşlar bu ekrandan da bir yandan bildirimlerimizi veya diğer işlerimizi yürütebileceğiz. Mükemmel.
Yani bence çok büyük kolaylık sağlayacak. Bilmeyenler için çok büyük kolaylık sağlayacak. Bunun için arkadaşlar biz bundan sonra bu tip, buna benzer videolar çekeceğiz. Hayatınızı kolaylaştırabilecek videolar çekeceğiz.
Yani gündelik hayatımızda karşılaştığımız sorunlara karşı elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizlere bu videoları aktaracağız arkadaşlar.
Yani aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bunun için bizim ihtiyacımız olan öncelikle ekran kartımızın girişlerini belirleyebilmek. Ekran kartımızın üzerinde ekranımıza uygun, monitörlerimize uygun girişler var mı yok mu bunu belirleyebilmek. Eski model ekran kartı takıyorsanız, yani bilgisayarınızda kullanıyorsanız eski model ekran kartlarında problem çıkmaz. Hatta yeni ekran kartı ile eski model, pardon, yeni ekranla eski model ekran kartını kullanıyorsanız problem çıkacaktır. Ya da yeni ekranınız varsa eski monitörü aynı anda kullanmak istiyorsanız, eskiden kullandığınız monitörü aynı anda kullanmak istiyorsanız yine yeni ekran kartınıza takmakta da sıkıntı çekeceksiniz. Çünkü ekran kartınızın üzerinde VGA girişi olmayacak. Eğer VGA girişiniz yoksa bu yüzden 10 liraya 15 liraya satılan internetten bulabileceğiniz şu HDMI to VGA aparatını alıyoruz.
Şimdi ben bir şey diyeceğim. Diyelim benim iki tane eski tip ekranım. Bilgisayarımdaki de ekran kartı eski tip VGA girişli ekran kartım var. O zaman o elindeki parçaya ihtiyacım olmayacak galiba. Değil mi?
Evet.
Ama biri yeni biri eski ise bizimki gibi bu şekilde ise o elindeki parçaya ihtiyacım olacak.
Şimdi bazı ekran kartlarında VGA girişi oluyor. Ama artık yeni ekran kartlarında çoğunlukla VGA girişi olmuyor. Çünkü eski sistem kaldı bu VGA.
Evet.
Eski teknoloji kaldı. Biz mesela yeni ekranda benim ekranım Casper 27 inç 2K monitör 2540'a 1400 2560'a 1440 çözünürlükte. Bu ekranda mesela VGA girişi özelliği yok. DisplayPort, yani yeni teknoloji, daha iyi kalite, görüntü kalitesi veren, daha iyi ses kalitesi veren bir DisplayPort kullanıyor.
Yani o zaman şöyle diyelim.
Şu kablo. Şu kabloyu kullanıyor.
İzleyenler için şöyle diyelim. Yeni tip ekranla yeni tip ekran kartına sahip olanlar elindeki beyaz kablodan almaları gerekiyor. Ama eski tipe sahip olanların gerekmiyor o beyaz kablodan almaları.
Evet.
Yani ona göre arkadaşlar siz de
Yani eski tipe sahip olanlar değil. Yani eski, yani VGA girişi olanlarda bu kabloya ihtiyaç yok.
VGA girişi olmayanlar. Aynen.
Ekran kartının üzerinde VGA girişi varsa bu aparata gerek yok.
Yani izleyenlerimiz de ona göre
Ya da ekran, hem ekran kartında hem de ekranda bu girişten, VGA girişinden varsa problem yok.
aynen. İzleyenlerimiz de ona göre bilgisayarlarına bakarlar. Ona göre gerek varsa alırlar, gerek yoksa almalarına ihtiyaç yok.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi takalım. Kuruluma geçelim.
Evet.
Ve bilgisayarımızın içindeki iki monitörü nasıl göstereceğimizi, bilgisayara nasıl tanıtacağımızı göstereceğiz.
O zaman bağlantılarımızı yaparak başlıyoruz galiba.
Aynen.
Şimdi ben şöyle kasayı da göstereyim.
Aynen.
Şu.
Bunu HDMI biliyorsunuz.
Tamam.
HDMI, VGA to HDMI, bunu HDMI girişine takacağız.
Evet. Onu da ekranımıza takıyoruz.
Evet, eski model ekran.
Tamam. Evet.
Taktık.
Şimdi güç kablosu galiba o.
Evet.
İki ekranında güç kablolarını takıyoruz.
Display port kablomuz.
Onu da takıyoruz. Şimdi bu ekranda iki tane, ekran kartında iki tane mi giriş var?
Bu ekran kartında bir tane display port girişi, bir tane HDMI girişi, iki tane de DVI girişi var.
Ha, bir saniye.
Pardon, bir tane DVI girişi var.
Yani televizyona takacağımız HDMI girişini ekrana götürüyoruz. Diğeri de şey oluyor.
Aynen.
Bütün bağlantılarımız tamam herhalde.
Bilgisayarı açıyoruz.
Evet. Bilgisayara bağladıktan sonra, iki bilgisayarı da bağladıktan sonra herhangi bir program gibi bir şey falan yüklememize gerek var mı?
Program yüklemeye gerek yok. Fakat bilgisayardan ayarlardan iki monitör algılattırmamız gerekiyor bilgisayara.
Evet. Şu bilgisayar ekranı da açalım istersen oradan.
Bunu tanıttıktan sonra açılacak.
Önce tanıtmamız lazım.
Masa üstüne girelim.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi arkadaşlar sağ tıklıyoruz.
Evet.
Görüntü ayarları diyoruz. Görüntü ayarlarında direkt zaten monitör kısmı geliyor. Burada zaten gördüğünüz üzere iki monitörümü algıladı.
Biz biraz aşağıya indirip bu ekranı genişlet ya da bu ekranı yinele.
Algılamayanlar için.
Yani aynı birinci ekranı iki monitörde de göstermiş olacak. Ama ben genişlet olarak kullanıyorum. Ve bize bu genişlet dediğimizde daha fazla bir ekran alanı oluşturacak. Yani aynı ekranı daha da büyütmüş olacak. İki monitörü yaymış olacak. Bu da bize birden fazla uygulama açmamızı ve gördüğünüz gibi arkadaşlar iki monitörüm açıldı. İki monitörü de kullanabiliyoruz artık. Mesela
İstersen.
programının birini bu tarafa geçirebiliyoruz. Mesela bunu burada kullanabilirken aynı zamanda burada da başka bir program da kullanabiliriz.
Şimdi bir şey soracağım. Mouse'u bu tarafa nasıl geçiriyoruz? Bu ekrana.
Şimdi mouse'u bu tarafa geçirebilmek için sağ taraftan ikinci monitör olduğu için ikinci olarak algıladığımız için sağ taraftan geçiriyoruz.
Sağ taraftan buraya geldim.
Hemen bu tarafa geçmiş oluyor mouse'umuz.
Geri o tarafa nasıl geçiyor? Yine soldan.
Geri o tarafta buradan sol taraftan geçiriyoruz ana ekrana.
Anladım. Peki o zaman YouTube'dan bir video açalım buradan. Buradan da bir oyun açalım.
Evet.
İzleyicilerimiz de görsün.
Şimdi arkadaşlar YouTube'dan bir video ve oradan oyun. Burada mesela YouTube'u açarken mesela buradan da Football Manager 2019 oyununu oradan oynayabiliriz.
Oynayalım. <laughs>
Açılsın da siteye girmesini bekliyoruz.
Gerçekten harika bir şey.
Evet arkadaşlar, Football Manager oyunumuzu açtık. Football Manager oyunumuzda mesela ana ekranımızda oynarken oyunumuzu bir yandan da YouTube sayfasını buradan sağ taraftan diğer monitörümüze taşıyarak da açabiliyoruz.
Tekrar yapabilir miyiz?
Şöyle gördüğünüz gibi. Bir yandan mesela diyelim herhangi bir oyun da olabilir. Mesela diyelim Football Manager oynuyoruz. Diğer taraftan da Football Manager oynarken YouTube videosu da seyredebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi YouTube videosu da seyredebiliriz bir yandan hem oyun oynarken hem de YouTube videosu izleriz. Ya da arkadaşlar aynı anda iki oyun mesela oynayabiliriz. Mesela burada Rohan oynarken Yani aynı anda farklı bir karakter açar. Diğer tarafta da Rohan oynayabiliriz. Aynı anda iki oyunu bu şekilde oynayabiliriz arkadaşlar.
Yani iki karakterle birbirini kasarsın.
Aynen. İki farklı karakterle mesela diyelim MMORPG üzerinde mesela healer'ımız varken diğer tarafta da büyücümüz olur.
Yani gamerlar için.
Bir yandan canavar farmlarız. Bir yandan da canı azalınca diğer taraftan da healer'ımızla heal atarız.
Anladım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Sizlere bugünlük göstereceklerimiz bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğendiyseniz beğenerek abone olup takip etmeyi unutmayınız lütfen. Sizlere iyi günler arkadaşlar.
İyi günler arkadaşlar.